Arkadaşlar. Türk futbolunun hiç şüphesiz unutulmaz isimlerinden biri olan Batuhan Karadeniz bu hafta adının karıştığı bir olayla tekrardan futbolculuk günlerindeki kadar konuşulmaya başladı. Batuhan Karadeniz yanılmıyorsam YouTube kanalı üzerinden açtığı bir canlı yayınla Türkiye'de yasa dışı olan bir site üzerinden kumar oynadı ve bu yayınla Instagram hesabı üzerinden paylaştı, yani Instagram'daki takipçilerini de o yayına yönlendirdi. Sonrasında bu konu hakkında bağımsız gazetecilerden biri olan İbrahim Haskaloğlu bir haber yaptı ve ardından da Batuhan Karadeniz İbrahim Haskaloğlu'na çok hadsiz, bana kalırsa çok terbiyesizce bir cevap verdi. Bugün Batuhan Karadeniz olayına beraber bakacağız ve birlikte yorumlayacağız. Hadi videoya geçelim, hem de bizim tarzımızla. Bugün yine gündemle alakalı çok ama skandallar. Batuhan Karadeniz hakkında yaptığı paylaşımlarda yer alan görüntüleri bir peş sıra izleyelim, sonrasında değerlendirmeye başlayalım.
Harbi o adam evinde oturmuyor ya. Burak evinde otur artık. Ha, sansürlüyor. Tamam. Kiki değil miydi ya?
Tamam beyler, her şey kontrol altında. Neyse ki hafta sonu dünya kadar maç var. Yani Arsenal'in kırmızı kart görebileceğini ben nereden tahmin edeyim? Ama zararı karşılayacak iki tane maçım var. Galatasaray kazanır, City kazanır. Zararı kurtarmanın tek çaresi var abi.
Pangos yok.
İkisini açacağız, iki oran.
Yeni video gelmedi ki.
Bastığımızı atalım. Tekrar online olalım.
Bu adamdan beklemiyordum. Niye beklemiyordum? Tamam ya.
Bana benden bir ya bir kere bir kere bir kere ama sevmiyorsun.
Hı. Ha, bunu biliyorum.
Oyundan bir sevsinler. Gel gel. Lütfen elimde 2-3 tane kaldırdı alayım bir.
Burada o şeyi gösteriyor.
Herkes sana sövüyor. Bir şey soruyor ki bana söylüyor. Vurmazsın ki. Yapmam, öyle bir tarzım yok. Kasıyor. Anasını s**. Metrobüse biniyorsun. Free spin sesi geliyor. Serdar Ortaç.
Bir dakika bir dakika, bunu izleyelim.
Rahat rahat gelebilirsin.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika, burada bir şeyler var.
Sana sövüyor. Ananı s**. Lan oğlum parayı emanet mi aldınız? Harbi mi lan? Borç mu aldın? Oğlum bir şey soracağım. Ben milletin parasıyla mı oynuyorum bu oyunu? Amına koyayım. Kendi paramla oyun oynuyorum. Bana niye sövüyor? Ben onu anlamadım ki. Bana sövüyor. Ben kendi paramla oyun oynuyorum. Yar sana ne ama? Tam bir orospu prenses biliyorsun değil mi? Ağır orospu. Hala iki atıyorsun. Amına koyayım oldu ya. Çok rahat, çok profesyonel. Yıllarca oynarsan öyle olur. Vur şuraya büyük bir tane de rahatlayalım hadi. Kızım! İkisi getirin üstüne vurmazsın ki. Forma
Batuhan Karadeniz Türkiye'de oturuyor değil mi? Türkiye'de oturuyordur tabii canım.
çekilişi bu
Türkiye'de değil mi? Yanlışım yok. Sonuçta şeye gidiyorlar. Spor programı yapmaya bir ofise bir yere gidiyorlar.
yayından sonra Telegram'da. Telegram adresine yukarıdan katılabilirsiniz arkadaşlar. Telegram sabit linkte zaten. Rahat rahat gelebilirsiniz. Kankacığım kafam güzel değil. Ben kafam güzelken canlı yayın yapmam. Öyle bir tarzım yok. Kasıyor. Anasını s**. Metrobüse biniyorsun. Free spin sesi geliyor. Serdar Ortaç'ın videosunu aç. Canlı şeyini açıyorsun, müziğini açıyorsun. Arkada free spin sesi var. Sen bana ne anlatıyorsun burada? Duyar mı kasıyorsun? Beyinsiz gerizekalı. Sik.
Amına koymuş burada bana diyor. Abi ya adamları özendirme. Ya ben anlamıyorum ya. Harbiden anlamıyorum ya. Bak yemin ediyorum anla. O kadar gerizekalı. Ya sana yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Bu gerizekalı 500 TL ile bütün gün free spin almıyorsa ben namerdim ya. Öbürü diyor ki abi sen X'te çıktın. Oğlum benim X'te çıkmama mı gerek var? Gerizekalı kendi Instagram'dan zaten atıyorum gelin yayındayım diye. Seni buraya çağırıyorum. Sanki çok büyük bir olayı bulmuş gibi ama. Sanki ben kasinoda VIP odada 8 milyon dolarlık kumar oynamış. Ortaya kumar oynuyor. O ananı ne büyük haber yaptın ya. Kimse bilmiyordu bunu ya.
Batuhan Karadeniz kumar oynuyormuş.
Benim 1 milyon takipçim var. Story'den bunu görmüyorlardı. Story izlenmesi 500 bin.
Geri geldim.
Hoş geldin.
Kendi kanalıma atıyorum zaten 40 bin.
Hoş buldum.
Ne kadar büyük bir şey buldunuz.
Nereye gittin?
Mükemmel bir habercisiniz ya.
Ha?
Millete haber olsun. Ülkede bir şeyin değeri olsun.
Nereye gittin?
Adam diyor ki ya işte ben bir şey
İlaçlarımı içtim.
Hasta mısın?
yaptım. Büyük etkileşim alın. Ya tabii ki benim için
Değil miyim? Yani ilerlemesini içiyorum.
He.
sıkıntı yok ki.
Evet, görüntüler çok açık. Batuhan Karadeniz alenen yaptığı YouTube yayını üzerinden kumar oynuyor. Ve yasa dışı bir site üzerinden yasa dışı bir şekilde oynuyor. Yani şunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliyoruz. Çok fazla irdelememize gerek yok.
Şaka gibi ya, rahata bak.
Çok fazla konu üzerinde kafa patlatmamıza gerek yok. Batuhan Karadeniz konunun kökünde haksız ve Türkiye yasalarınca suç işliyor. Bakın, suç işliyor. Yani bunun lamı cimi yok. Şimdi şöyle bir şey var. Bazı insanlar şu tartışmaya girmişler sosyal medyada. Tamam, suç işliyor da bu suç olmalı mı? Veya bu niye suç? Devlet buna niye karışıyor?
Niye bu?
İşte şurada suç değil, burada suç değil. Okey, bunların hepsi başka bir tartışma konusu.
Tam suç olmamalı bence de ama eğer suçsa yapılmamalı.
Bana göre suç olması gerekmektedir. Sana göre suç olmaması gerekmektedir. Bunlar başka bir konu. Bunları ayrıca konuşuruz bir gün. Ama şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin yasaları gereği Batuhan Karadeniz'in yasa dışı bir şekilde kumar oynaması da yasak, oynatması da yasak, oynarken insanlara yayın yapması da yasak. Bu yüzden Batuhan Karadeniz suçlu. Şimdi bunu peşin peşin söylüyorum çünkü ülkemizde ne yazık ki bu tarz konularda inanılmaz derecede kapalı olan, inanılmaz bir şekilde kendisi de oynadığı için bu tarz olaylarda suçlu olan tarafı savunan bir kitle var. Onlara o yüzden bu şekilde kelime kelime izah etmek istedim. Akabinde Batuhan Karadeniz mesela İbrahim Haskaloğlu hakkında bir açıklama yapıyor. Diyor ki ya metrobüste de oynuyorlar, şurada da oynuyorlar, hatta sen de oynuyorsun. Batuhan, yani bu olduğu zaman sen suç işlememiş mi oluyorsun? Farz edelim şöyle. Allah korusun Türkiye'de cinayet oranları inanılmaz derecede arttı. Ve metrobüste, orada burada her yerde cinayet işleniyor. Bir insan çıkıp şunu diyebilir mi? Ya metrobüste de yapılıyor bu. Ya şurada da yapılıyor. Ya burada da yapılıyor.
Aynen kanka, o öyle öyle bize ne, niye herkese gösteriyorsun anasını satayım ya. Madem göstermek de istiyorsun, yasak bizim ülkemizde.
Direkt inme geldi.
Dersin taşınırsın başka yere, orada yaparsın. Abla nereden bildin ya?
Lan siktir git.
Kaiser bilirim tabii oğlum. Tüfürttüm sana seni. Abla rica etsem Yarak Sevdası arkadaşı bakabilirim.
Yürü. Harikayız.
Yarak Sevdası arkadaşı bakıp oğlum annem evden satayım dediğiniz şey var. Neyine bakacağız?
Ya? Ben yapınca mı olay oldu yani? Ben yapınca mı suç oldu? Ben yapınca mı bunun bir haber değeri oldu? Biliyorum ki örnek çok bağımsız ve çok uç bir örnek. Fakat o da suç, bu da suç. Yani bir suçu Türkiye'de çok fazla işleyen olması onun suç olmadığı anlamına gelmiyor.
Yasa dışı canım.
Batuhan Karadeniz de üzgünüm ama ya bunu anlayamayacak kadar cahil bir insan ya da bunu anlamasına rağmen salağa yatacak kadar yüzsüz bir insan. Ya başka bir açıklaması olamaz. Mesela ben bu açıklamayı yaparken utanırdım. Niye utanırdım? Derdim ki ya bu resmen salakça bir açıklama. Hani ben bu kadar salakça bir açıklama yapıp insanların gözünde bu kadar salak konumuna düşmek istemem.
Bence Burak neden bu kadar kuruldu biliyor musun?
Ya bir açıklama yapmayayım ya da hani suçumu kabul edeyim.
Neden?
Dalga geçti ya bizimle, Fener'e çok büyük bir transfer geliyormuş Amerika'dan diye. Tur abi diye.
<laughs> Doğru, Burak Fenerbahçe.
Bence ondan kuruldu.
<laughs>
Ondan bence bu kadar kuruldu.
Bize gidelim, alakası yoktur.
Başka bir şey yapamazsın bu konu hakkında. Yani şu açıklama rezalet bir açıklama. Diyor ki mesela bilmem neyim ki İbrahim diyor 500 spin alıyordur her gün diyor. E abi o zaman İbrahim de suç işliyor. O zaman İbrahim'in de ceza alması gerekiyor. Yani başkasının suç işliyor olması senin yaptığın suçu aklamıyor. Öte yandan Batuhan Karadeniz'in ne yaptığını ben size açık açık anlatayım arkadaşlar. Türkiye şartlarında yasa dışı olan bahis firmaları yaklaşık olarak 3-4 seneden beri Türkiye'deki çok izlenen yayıncılara tekliflerde bulunuyorlar. Diyorlar ki gelin yurt dışında yaşayın, biz size aylık şu kadar para verelim. Siz yayın yapmaya devam edin. Ve de diyorlar ki yayınlarınızda bizim sitemiz üzerinden veya bizim sistemimiz üzerinden kumar oynayın. Ve de çok ciddi paralar teklif ediyorlar. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Türkiye'de hepinizin bildiği, tanıdığı, çok fazla izlenen yayıncıların büyük bir çoğunluğuna bu teklif gitti. Yani konu hakkında konuşmak isterlerse bunu doğrulayacaklardır. Fakat bu konuya büyük ihtimalle girmek istemez birçoğu. Ve bu arada bu teklifler o kadar iyi tekliflerdi ki maddi açıdan.
Açıkla artık kaç milyon teklif geldi sana.
Türkiye'deki bazı
Ya şimdi ben bunu açıklamak istemiyorum. İşte o yüzden yok açıklamak istemiyorum.
Açıklayacaksın.
O yüzden artık yurt dışına taşınacağım. Orada yayınlarıma <laughs> devam edeceğim ama siz izleyemeyeceksiniz falan diye.
yayıncılar ciddi ciddi yurt dışına taşınıp bu teklifi kabul etmeyi düşündüler. Fakat sonrasında benim gördüğüm kadarıyla giden olmadı, teklif kabul eden olmadı.
Batuhan Karadeniz'in yasa dışı bahis olayı.
Şimdi Batuhan Karadeniz konusuna gelecek olursak muhtemelen Batuhan Karadeniz'e de bir site veya bir sistem, çünkü bu yasa dışı bahis olaylarında çok garip muhabbetler var, yani sistemler var, siteler var, bir sürü şey var.
Muhtemelen.
Teklif yapmıştır. Batuhan Karadeniz de bunu kabul etmiştir. Bunun başka bir açıklaması yok ki benim öğrendiğim kadarıyla kendisi zaten şu anda Gürcistan'daymış. Bu olaydan sonra ülkeye döner mi dönmez mi o kısmını bilmiyorum. Fakat Gürcistan'dan zaten bu yayınları yapıyor olması birçok şeyin cevabı.
Program yapıyordu, nasıl dönmeyecek?
İyi bir teklif gelmiş, Batuhan Karadeniz de bunu kabul etmiş. Batuhan hiç yalanlamaya gerek yok. İnsanlara küfürler savuşturmaya gerek yok. Sen zaten o teklifi kabul ederken 50 bin tane kafanda tilkiyle kabul ettin. Bunların olabileceğini de az çok kestiriyordum. Bu yüzden bu kadar çok ağlayacağın, bu kadar çok insanların manevi değerlerini, insanların sevdiği insanlara küfür etmeni gerektiren
Evet, çok terbiyesizce olmuş ya. Saldırmış yani bayağı bildiğin. Öldür öldür öldür. Abi video gelmedi mi daha yani?